Bölük bölücük Müslümana bakıp bakıp durdukça ben yok mu diyorum Ali İmran'da yüz üçüncüyü bilen, yüz üçüncüyü bilen.
Ey şeytanın yaveri, hilaflık taslasan da hüküm Allah'ındır. Hırsından patlasan da, hırsından patlasan da hükmetmeye kalkma sen. Hakimler hakimi var, mahşerde nimetinden, mağfiretinden kovar, mağfiretinden kovar, mağfiretinden kovar, mağfiretinden kovar, mağfiretinden kovar. Ah, ah, ah.
Böyle değildi Müslüman tavrı, tefrika ile hep parçalandı. Halbuki hala kitab-ı mubin taptaze durur, hiç bozulmadı.
Apaçık bir kitabın seslendiği her yerde Hak Teala seslenir, biz itaat ederdik, biz itaat ederdik. Ayetini dinlerken kanımızda hisseder, hep beraber bir anda Bedirlere giderdik, Bedirlere giderdik, Bedirlere giderdik, Bedirlere giderdik, Bedirlere giderdik. Ah, ah, İmanla dolu güçlü sineler, hani nerede, şimdi neredeler? Sen aslına dön, Rabbine sığın, İnşallah zafer bizlere güler. Yerin göğün bir ilahı, ilah olan bir Allah, rahmetini yaymış ki gir içine bul ferah, gir içine bul ferah. Bir sevdanın eseri, perçinlenmiş kardeşlik, bize eminlik veren ne mermiydi ne silah, ne mermiydi ne silah, ne mermiydi ne silah, ne mermiydi ne silah, ne mermiydi ne silah. Ah, ah, ah. Sen söyle her şeyi bilen, bu ne Müslüman davranışıdır? Safta dururken omuzun değse, sıkışmaktan yakınır, sıkışmaktan yakınır. Bir bedenin parçaları, bir duvarın tuğlaları, aynı damarın kanı. Olmalıyız olmalı, olmalıyız olmalı. Kesilen damarların kanı imansızların, tevhid yolunda duran hainleri boğmalı, hainleri boğmalı, hainleri boğmalı, hainleri boğmalı, hainleri boğmalı. Ah, ah,
O günden şüphen olmasın sakın, Rabbinin sözü vaadi kesin. Gök yarılırsa bir baştan başa, zannetmem ki dikesin, zannetmem ki dikesin.
Bir kıyama kalk ki sen, bütün alem titresin. Kıyamın geç kalırsa çok yanarsın bilesin, çok yanarsın bilesin. Ahiret yurdu yakın, pişman olacaklar çok. Batıdan doğarsa gün, yapacak bir şeyin yok, yapacak bir şeyin yok, yapacak bir şeyin yok, yapacak bir şeyin yok, yapacak bir şeyin yok. Ah, ah,
Kazanmak için, kazanmak için çalışmak gerek. Ateş uykusu rahat olur mu? Küfürle tevhid bir an öterken, Müslüman böyle bölük kalır mı?
Rahmet yüklü bir bulut mümin üstüne yağar. Ardından güneş saklı Hira dağından doğar, Hira dağından doğar. İnsan insanı ancak bu sevdayla sevecek. Zulmün karanlığından hak yoluna girecek, hak yoluna girecek, hak yoluna girecek, hak yoluna girecek, hak yoluna girecek. Ah, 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 ah.